Avrupa'da yaşıyorsanız Euro'nun geçerli olduğu bir yerde tabii ki çok güzel, çok yatırım imkanları var. Elbette ki Euro'dan şaşmayın o zaman. Euro ile maaş alıyorsanız tabii ki güzel yani bu.
Bir dönem dolarla maaş alıyor musunuz sorusu geldi aklıma hocam.
Evet, bu tabii ki yoksa mesela sterlininiz var, sterlinle maaş alıyorsunuz. İşte Birleşik Krallık'ta yaşıyorsunuz, harika zaten yani. Çok iyi bir para birimine sahipsiniz. Çok iyi yatırım imkanları var. London Stock Exchange zaten dünyanın en büyüklerinden bir tanesi. Bir numara New York'ta, iki numara orası. İşte altın denildiği zaman altın merkezi Londra falan.
Londra.
İşte çok iyi. Ama Türkiye'de yaşıyorsanız ya dolarınız olacak ya T L'niz olacak. Bu kadar yani. Çünkü başka şeylerle yatırım yapma imkanı çok sınırlı. Borsa herkese önermiyoruz. Ama illa borsada yatırım yapmak istiyorum diyenlere banka öneriyoruz. Banka önerdiğimiz zaman da İş Bankası, Akbank, Yapı Kredi, bu üç bankayı öneriyorum ben. Banka portföyü olmadan borsa yatırımını kesinlikle önermiyorum.